Şöyle Adnan Bey, Tavşanlı Belediyesi her yıl Kurban Bayramı süresince ihtiyaç sahibini yaklaşık 500 kişiye günde 2 öğün sıcak yemek veriyoruz. Bu aşevindeki verdiğimiz yemeğin et ihtiyacını bugüne kadar Tavşanlı halkı aşevine yaptığı bağışlarla karşıladık. Biz Tavşanlı Belediyesi'nden bugüne kadar 1 kilo et almadık. Bundan dolayı öncelikle halkımıza yapmış oldukları hayırlardan dolayı teşekkür ediyoruz. Rabbim yapmış oldukları hayırları kabul etsin. Bu Kurban Bayramı'nda yine belediyemizin aşevi ekipleri 4 gün boyunca tüm mahallelerde, 19 mahallemizde sürekli araçlarla gezecekler. Aşevimiz sabah saat 8'den gece yaklaşık 1-2 gibi vatandaşımız etlerini istediklerinde aşevimize getirip bize teslim edebilirler. Aşevindeki ekiplerimiz de o gelen etleri en kısa zamanda bozulmaması için parçalayıp soğuk hava depolarına koyuyoruz. Sonra da ihtiyacımız olduğunda kullanıyoruz. Bunun dışında Kurban Bayramı süresince biz 19 mahallemizin kenar mahallelerde yaklaşık 120 adet kurban çukuru açtık. Merkezdeki mahallelerimizde ise 6 metreküp konteyner, 800 konteynerleri koyduk. Vatandaşlarımız kurban atıklarını sağa sola değil de o bizim açtığımız kurban çukurlarına atarlarsa, konteynerlarına korlarsa bizim Çevtem ve temizlik ekiplerimizle Kurban Bayramı süresince 24 saat çalışarak onların atmış olduğu konteynerlere attığı çöpleri de bizim ekiplerimiz alacaklar. Aynı zamanda şunu da yapacak ekiplerimiz, o konteynerlerin tamamını ilaçlama yapıp, kireçleme yapıp o dezenfekte işlerimizde sürekli devam edecek. Zabıta ekiplerimiz de Kurban Bayramı süresince sabah 8'de göreve başlayıp gece 1.30 kadar sürekli halkın hizmetinde olacak. Vatandaşımızın yaşadığı en ufak bir olumsuzlukta bizim belediyemize ulaştıkları anda zabıta ekiplerimiz anında olay yerine gidip oradaki problemi halletmiş olacaklar. Bunun dışında bizim piknik alanlarımız var. O piknik alanlarımızda halkın çok rahat kullanabilmesi için bütün bakımları yapıldı. Kurban Bayramı süresince de o piknik alanlarında vatandaşlarımız çok rahat bir şekilde piknik yapabilecekler. Gerekli ilaçlamaları da yapıldı. Tüm bakımları da yapıldı. Halkımızın kullanımına açık duruma getirdik. Ve tüm belediye ekiplerimizi nöbetçi ekip yaptık. Kurban Bayramı süresince bizim 24 saat ekiplerimiz olacak. O ekipler herhangi bir olumsuzluk yaşandığında anında su patlama oldu, kanalizasyon patlama oldu. Herhangi bir olumsuzlukta o ekiplerimize müdahale edecekler.
Bunun dışında biz kurban kesecek vatandaşlarımızın kurban yerlerini kaymakamlığımızın belirlemiş olduğu denetim ekibiyle şu anda da hala daha ekiplerimiz devam ediyor. Vatandaşımızın kurban kestireceği yerleri de o ekip birebir denetliyor. Oradaki olumsuzlukları düzeltiyorlar. Halkımızın daha rahat bir kurban geçirmesi, daha rahat kurbanının kesilmesi ve bunların sağlıklı bir şekilde yapılması için kaymakamlıkla birlikte elimizden geleni hassasiyeti gösteriyoruz. Ve Kurban Bayramı'nda vatandaş kendi kurbanını kesmek istiyorsa biz hayvan pazarımızı açık tutacağız. Vatandaş gelip kendi hayvanını oradan kesip evine götürebilecek. Böyle bir imkan da sunduk. Belediye olarak nöbetçi fırınları belirledik. Vatandaşımızın mağdur olmaması için yine nöbetçi fırınlarımız sürekli ekmek üretimini yapacaklar. Ve ekstra yine Kurban Bayramı'nın birinci günü şehir içi dolmuşlarımız mahallelerimizde ücretsiz taşıma işlemi yapacak. İnsanlar eşine dostuna bayramın birinci günü en ufak bir bedel ödemeden ziyaret yapabilecekler. Tüm halkımızın Kurban Bayramı'nı kazasız belasız, en ufak bir yaralanma olmadan huzurlu bir şekilde çoluğuyla çocuğuyla ailecik güler yüzle bir bayram geçirmesini temenni ediyoruz. Bu bayramın hem ilçemize hem ülkemize hem de dünyadaki İslam alemine hayırlı bir bayram olmasını temenni ediyoruz. Herkese hayırlı bayramlar diliyoruz.